28 Mayıs 2005. Hagi Galatasaray Teknik Direktörü olarak son maçından çıkıyor.
O kadar orada polis var, biriniz konuşun.
Tarih 30 Ekim 2010. Hagi'nin Galatasaray Teknik Direktörü olarak Ali Sami Yen Stadı'ndaki ilk maçı. Hayat böyle işte. Bir gün gidiyorsun hayal kırıklığıyla, bir süre sonra geliyorsun umut diye. Öyle geldi Hagi de. Antalyaspor maçına gelen taraftarların dilindeydi.
Özlenen, aklımızda olan bir iki hocamızdan biri ya Fatih Terim ya Hagi tüm tribünleri kabul edecek. Hagi geldi. Bundan sonra inşallah geçen haftayla birlikte bundan sonrası önümüz daha açık olacak inşallah.
Hagi sonuçta takımın var olan birisi. Hani Hagi'nin gelmesi güzel oldu. İnşallah takım bundan sonrasında daha iyi toparlanacak.
Dışarıda konuşanlar içeride susmuştu. Herkes son sürat çekirdek yiyordu. Az sonra müzik başladı da kimi ara verdi çekirdeğe. Uydu müziğe. Şöyle. Galatasaray çıkınca sahaya ilk sevgi gösterisi Tugay Kerimoğlu'na yapıldı. Eşi Etkin Kerimoğlu da oradaydı. Kuşkusuz en çok tezahüratı Hagi aldı. Eşi ve kızı da gururla baktı. Galatasaray sahadaydı sahada olmasına da tribündeki Galatasaraylı yıldızlar da biraz fazlaydı. Örneğin Kewell, Baroş ve Aykut. Üşümesinler diye bir görevli onlara battaniye getirdi. Buna da en çok Baroş sevindi. Kaptan Arda Turansa onlardan ayrıydı. Yanında misafirleri de vardı. Aşk-ı Memnu'nun meşhur Behlül'ü Kıvanç Tatlıtuğ da oradaydı. Tribündeki çekirdek tutkusu kulübede de vardı. Gökhan Zan her çekirdek yiyişinde kafasını iki kez sallıyordu. Behlül sohbeti maç başlayınca bitti. Çünkü başlama düdüğünden sonra Arda yerinde duramadı bir daha. Maçın ilk yarım saati bitmişti ki Galatasaray'ın golleri geldi. Önce maskeli süvari Servet.
Sonra da Kolombiyalı Pino. Tribünlerin yanı sıra Hagi ailesi de havalara uçmuştu. İlk yarı böyle bitti işte. Kerem'in bir şikayeti vardı. Bünyamin Gezer onu şefkatle dinledi. İlk yarı 2-0 bitmişti ama Antalyaspor pes etmemişti. Musa Nizam'ın golüyle umutlandı. Peşinden pozisyonlar da yakaladı.
Vuruş dışarıya, mutlak gol kaçıyor Ali Cifuni.
Ama süre yetmedi Antalyaspor'a. Galatasaray sevinç ile ayrıldı sahadan da. Stat'tan çıkan herkes telefona sarılmıştı. Herhalde maçın kritiğini yapıyorlardı. Telefonla konuşmayanlarsa Hagi ve 5 yıl önce bıraktığında Galatasaray'ı öğrencisi olan Necati Ateş koyu bir sohbete dalmıştı. Onlara Tugay Kerimoğlu da eklendi. Hatta Necati'den bir de makas aldı. Makas alınan Necati yanağına ovuşturup ayrılırken bir de kafasını çarpmaz mı?
Canım. Ulan senin yüzünden kafamı.
İşte böyle bitti Ali Sami Yen'de Hagi'nin 5 yıl sonraki ilk maçı. Maçtan sonra en büyük ilgi ise Arda'yla Behlül Kıvanç Tatlıtuğ'aydı.
Helal sana helal. Helal sana helal helal. Helal.